Merhaba, her yıl olduğu gibi bir yıl boyunca izlediklerimi puanladığım videoya hoş geldiniz. Bu yılın videosu biraz geç kaldı farkındayım ama birkaç haftadır inanılmaz derecede yoğun olduğum için uyku uyumaya bile fırsat bulamadığım zamanlar oluyor. Anca vakit ayırabildim, lütfen kusuruma bakmayın. Birçoğumuz için bu mümkün olmadı biliyorum. Ülkece çok zor zamanlardan geçtik ama 2023 bana göre 2022'ye oranla çok daha güzel bir yıldı. Hem iş güç hem sağlık hem de kendi değerimin farkına varma açısından çok güzel gelişmeler kaydettiğim bir yıl olduğunu düşünüyorum şahsen. Umarım bu videoyu izleyen herkes için de aynı şeyler geçerlidir. 2024 için de tabii ki her birimiz için çok daha güzel bir yıl diliyorum. Videoya başlamadan önce bunu bir kere de size yüz yüze söylemek istiyorum. Biliyorsunuz uzun zamandır YouTube camiasında tutunmaya çalışan insanlardan bir tanesiyim. YouTube her ne kadar videolarımı öne çıkarmıyor olsa da ben yine canla başla çalışmaya devam edeceğim. Beni destekleyen çok insan var biliyorum ama izleyip geçenlerden özel olarak rica ediyorum. Eğer bu videoya denk geldiyseniz lütfen bir yorum ya da bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hazırsanız hemen videoya geçelim. 2023'te izlediğim ilk şey Knives Out'un devam filmi Glass Onion'dı. İlki kadar güzel değildi belki ama bence kötü bir film de değildi. Bu yüzden 7,5. Şimdi bunları tek tek açıklamayacağım. Açıklamaya kalkarsak video çok uzayacak. Ufak tefek notları elbette paylaşacağım ama buradan sonrası biraz hızlı olacak. Yılbaşı Gecesi 5,5, The Menu 6, Megan 6,5, Aftersun 7. Benim ne kadar büyük bir Shrek hayranı olduğumu inanın tahmin edemezsiniz. Çizmeli Kedi'yi zaten çok severim ama bu film finaliyle birlikte kesinlikle 10 puanı hak ediyor diye düşünüyorum. That 90s Show 7. Teen Wolf 7. Teen Wolf The Movie maalesef 5. The Bear 1. sezon 9. Babil ya da Babylon 8,5. Genel izleyiciyle takıştığım noktalardan bir tanesi. Ben bu filmi o kadar çok beğenemedim maalesef. Banshees of Inisherin 6,5. The Fabelmans 9,5. Avatar The Way of Water 8,5. Tar 6. Çok yeni bir Star Wars izleyicisiyim ama kendimi hiç de öyle hissetmiyorum. 2023'te izlediğim en iyi şeylerden bir tanesi de Revenge of the Sith'ti. Bu yüzden 10 puan. Mamma Mia 7, Top Gun Maverick 10. Ant-Man Quantumania maalesef 6. Your Place or Mine 5,5. You 4. sezon 1. kısım 6,5. Tarih filmi izlemekte zorlanan biriyim. Çok duygulandığım için, çok etkilediği için. Ama All Quiet on the Western Front 9,5. Cidden çok güzel bir filmdi. Women Talking 7. Geçen yılın en iyi film Oscar adayları bu sıralamada şu anda. Bu filmler arasında gerçekten en sevmediğim Triangle of Sadness olmuştu. Çok ilginç noktalara değinen bir film olduğu kesin ama ben sinemanın belli yerlerde sınırları olması gerektiğini düşünüyorum. Filmdeki tuvalet sahnesi aklımdan çıkmıyor bir türlü. Bu yüzden 4 diyeceğim. Çok kötüydü çünkü. Greenland 6,5, The Whale 8, Fifty Shades Darker 5,5, Pearl 7, X 7, Living With Yourself 6,5, The Last of Us 8,5, Shazam Fury of the Gods 6,5, John Wick 3 6,5, Marvelous Mrs. Maisel 4. sezon 10.
Mükemmel bir dizi. Ghosted 6, The Nanny Diaries 7, Guardians of the Galaxy 3 7, Gilmore Girls 9.5. Hayatımda izlediğim en güzel yolculuklardan biriydi. Finalinin de öyle olmasını dilerdim. Bu yüzden yarım puanı oradan kırıyorum. Fast X 7, Gilmore Girls A Year in the Life 6, Succession 8, Spider-Man Across the Spider-Verse 9.5, Obi-Wan Kenobi 8. Biliyorum çok tartışmalı bir yapım ama ben geçmişten bazı eski dostları gördüğümüzde çok sevindim. Bu yüzden torpil geçeceğim, 8 puan. Bu konuda da belki beni linçleyebilirsiniz ama sebeplerimi videosunda açıklamıştım. Flash 6.5. Star Wars Force Awakens 6, Star Wars The Last Jedi 7, Star Wars Rise of Skywalker 6.5, Code 355 6, Transformers Rise of the Beasts 5, Daisy Jones and the Six 10. Oppenheimer 9, Barbie 7.5. Ninja Kaplumbağalar Mutant Mayhem 8, The Summer I Turned Pretty 7, Zoey 102 4, Sevdiğim Tüm Erkeklere 6.5, P.S. I Love You 6, Serinin 3. filmi de aynı şekilde 6 puan. Mandalorian 2. sezon 7.5, Ragnarok 5, American Psycho 7, Maze Runner 7, And Just Like That 2. sezon 6.5, Ahsoka 8, The Ranch 6.5, Jumper 6.5, Awake 7, Gossip Girl 7.5, Streetcar Named Desire 7, American Horror Story Hotel 7.5, Killers of the Flower Moon 8, Beetlejuice 7, Blue Beetle 7, Loki 2. sezon 9.5, The Killer 6, Bihter 4, The Marvels 5, Pain Hustlers 6.5, The Crown 6. sezon 1. kısım 7, İstanbul için Son Çağrı 6, Grinch 6.5, Hunger Games 8, The Bear 2. sezon 10. Gerçekten harika bir dizi. Family Switch 6.5, Ölümlü Dünya 2 7, Willy Wonka and the Chocolate Factory 7, Charlie and the Chocolate Factory 7.5 ve ardından Wonka 6.5, The Crown 6. sezon 2. kısım 8, Rebel Moon 4.5 ve son olarak Abbott Elementary'nin 1. sezonu 8 puan. Şimdi şöyle bir toparlayıp totale bakacak olursak Succession, The Whale, Obi-Wan Kenobi, Ninja Turtles, Mutant Mayhem, Ahsoka, Killers of the Flower Moon, Hunger Games, The Crown 6. sezon 2. kısım ve Abbott Elementary 8 puan aldı. Babil, Avatar, The Way of Water ve Last of Us 8.5 puan aldı. The Bear 1. sezon ve Oppenheimer 9 puan aldı. The Fabelmans, All Quiet on the Western Front, Gilmore Girls, Spider-Man Across the Spider-Verse ve Loki 2. sezon 9.5 puan aldı. Puss in Boots: The Last Wish, Star Wars Revenge of the Sith, Top Gun Maverick, Marvelous Mrs. Maisel 4. sezon, Daisy Jones and the Six ve The Bear'ın 2. sezonu ise 10 puan aldı.
Bu yıl genel olarak izlediğim şeylerden çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Yine sayı olarak çok fazla olmamasına rağmen uzun sezonlu birçok dizi izleme fırsatım oldu. Birçoğu hala daha yarıda olduğu için onları eklemedim tabii ki. Ya da son birkaç bölümü kalmış olanlar var. Onları da bir sonraki yılın videosunda konuşuruz. Peki siz bu yıl neleri çok severek izlediniz? Yorumlarda bunları paylaşmayı unutmayın. Daha fazla video için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Eğer destek olmak isterseniz aşağıdaki teşekkürler butonundan da dilediğiniz miktarda bağış gönderebilirsiniz diyorum. Umarım bu yıl hepimiz için çok güzel bir yıl olur. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.